Arkadaşlar merhaba. 1 Ocak 2023 Pazar günü yabancı yarışlarda Southwell'deyiz. Greyville videomuz yayında. Bugün Gulfstream Park'la ilgili de videomuz var. Onunla ilgili videomuz premium üyelere ait. Evet arkadaşlar, hemen değerlendirmelerimize geçiyoruz Southwell ile ilgili. Bugün Southwell'i birçok kişinin tutturacağını düşünüyoruz biz. Güzel bir çalışma yaptık ve cazip para kazanılacak bugün, onu söyleyeyim. İnşallah senenin ilk gününde güzel bir ikramiyeyle girecek takipçilerimiz. Birinci koşu 17-16'da handikap dişi 4 yukarı İngilizler 1600 metre sentetik burası. Küçük kuponlarda 3 numaralı Mayfair Gold diyoruz. Her ne kadar maiden bir safkan olsa da Holly Doyle'u üzerine bindirmişler arkadaşlar. Bu safkan bu grupta hemen hemen bütün safkanları geçmeye gücüne sahip. Gücüne haiz. Rakip olarak 2 numaralı Queen of Burgundy, Frederick Larson'a ve 8 numaralı Recover Woman pardon, Ella McCrott'la. Evet, bu da hemen hemen iki tane bayan bir tane erkek jokey vermiş olduk. 3 numara burada küçük kuponlarda tek olabilir. En azından ikincilik yapacağını düşünüyoruz Holly Doyle'la. 2 ve 8 de rakipleri. Evet, ikinci koşuyla beraber Southwell'de altılı ganyanı başlatıyoruz. Şartlı bir koşu. 4 yukarı İngilizler. 1600 metre. Burada bir numaralı Brave Display Kevin Stott'la arkadaşlar alternatif bankomuz. Bu safkan son koşusunu çok güzel bir şekilde kazandı. Eksiden Excel'den gelme bu grup onun için hala uygun. Ve kazanma ihtimali çok yüksek. Aynı Uther Pendragon gibi düşünün olayı. 11 gün sonra tekrar Brave Display'in bu yarışı kazandığını görebiliriz. Ancak çok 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 iyi bir rakibi var. 125 gün aradan sonra Chant Race, Ella May Crud'la 3 numara zorlayacaktır kendisini.
Nereye ne olduğunu anlamıyorum.
Aslında 1 ve 3 küçük kuponlarda yeterli.
Bak şimdi.
Banko atmazsanız.
Kediler neden
Biraz at yazmak gerekirse ilk ayak itibariyle 11 numaralı Right and Broadcast Paul Mulrennan'la, 7 numaralı Luxy Lou Frederick Marsh, 2 numaralı Caramello Sam James ve 8 numaralı The Charmer Holly Doyle'la yine burada.
Çünkü ağzı yanmasın. Aynen. Aynen.
Holly Doyle bugün start alıyor birçok atta. Evet, bir alternatif banko, 3 yakın rakibi 11, 7, 2 ve 8 numaralı safkanlarında bu oraya yeterli olacağına inanıyoruz arkadaşlar.
Hastalıktan
Dediğim gibi cazip bir altılı bugün ama biz cımbızla çeker gibi bulmaya çalışıyoruz. Üçüncü koşuya geçtik şimdi. Altının ikinci ayağı şartlı 4 yukarı İngilizler 1600 metre. Burada bir numaralı Mac Alley Duran Fentiman'la, 2 numaralı Bevadir Josephine Gordon, 7 numaralı Mettings Jason Pitt ve 10 numaralı The King's Steed Ben Robinson.
Evet, burası 1, 2, 7 ve 10 diyoruz arkadaşlar buraya. 1, 2, 7 ve 10. Şimdi tabii burada kazanmış olan safkanlar çok önemli. Son koşularını yani. Bunlar daha evvel kazandıkları koşular var. Ama kalite açısından baktığın zaman çok da iyi safkanlar değil bunlar. Zaten handikap puanlarının 40'larda olduğunu görüyorsunuz. Class 5, Class 6 en düşük biliyorsunuz. Bu safkanların çoğu Class 6 şu anda. Burası 4 atın dışında herhangi bir atın da gelme ihtimalinin en yüksek olduğu ayak burası. 3. koşu arkadaşlar. Yani gözünüzü kapatın, bir bastırın parmağınızı. Yani Shaggy mesela, ben gözümü kapatıp bastırdım. 0 0 0 ama şurada bir 3 var mesela. 4 yaşında safkan. Graham Lee biniyor. 4. koşu arkadaşlar, yani o ayak kapanmalık bir ayak ama 11 tane at. Biz 4 at verdik şimdilik. 1, 2, 7 ve 10 dedik. 4. koşu şartlı dişi 4 yukarı İngilizler 1400 metreye çıkacaklar. Burada 4 numaralı Mana Fit Jim Crowley ile Banko. Direkt Exceed and Excel'den gelme arkadaşlar. Bu grubun çok üstünde bu safkan.
Da tane benim
4 numara Mana Fit. Her ne kadar burada 94 olsa da şu yapmış olduğu derecesiz işi bu safkanın 100 handikap puanına yakın olmasını engelledi.
oyunda. Hayır.
Yani en azından 98-97 olacaktı.
Sana anlatayım.
Ama 94 handikap puanıyla adeta bunlarla birmiş gibi duruyor.
Şurada cam barı var.
Burası 4 numara bizim bugünkü bankomuz. 5. koşu şartlı 3 yukarı İngilizler 1000 metreye çıkacaklar.
O cam
Evet, günün yine zor ayaklarından bir tanesi ama imkansız değil.
parkurlara taşıyor.
Burada önceliğimiz bizim arkadaşlar 1 numaralı Pay for a Day William Carver'la.
Parkurlarda içine koyuyor, geçince kupa veriyor. Zıplama oyunu
8 numaralı Deira Star Luke Morris. 10 numaralı Sugar Hill Babe Cem Hardy.
benim cam acaba kapatayım
6 numaralı Billy's Joy Holly Doyle.
üretiyor mu?
9 numaralı Lady Loveless Sam James. Ve 2 numaralı
1 milyon dolar kazandı.
Dalby Forest Hayley Turner arkadaşlar.
O şey
Yani burada 4 ve 3'ün de gelirleri var.
yaptı.
Bakacağız onun AGF'lerine. 1, 8, 10, 6, 9, 2 diyoruz.
Ne var?
4 ve 3'e de bakacağız diyoruz. Yani gördüğünüz gibi bu ayakta çok tehlikeli. Yani 3. koşu ve 5. koşu aslında altının ne kadar olacağını bize tayin edecek koşulardan iki tanesi.
Ne var? Farkında mısın o? Bu şey
Evet, burasını bu şekilde geçmeye çalışacağız. 6. koşuya geldik şimdi.
ve
Handikap 4 yukarı İngilizler 1000 metre. Arkadaşlar burası küçük kuponlar için şöyle söyleyeyim.
aynen aynen aynen.
Önceliğimiz bizim 7 numaralı Paul Mulrennan bindi The Bell Conductor. Ve arkasından da 8 numaralı Tolstoy.
Başta kurabiye alan var.
Bu safkanın handikap puanı düşük olduğuna bakmayın arkadaşlar. Şurada iki tane derecesi işi var. O bakımdan yani şimdi uzun uzun anlatmıyoruz bunun hikayelerini. Aksi takdirde burada yetiştiremeyiz yani.
Videoları yetiştiremeyiz.
Anne, anne, çişimi verdim.
7 ve 8 bizim için ön planda iki tane safkan. Arka planda duran safkanlar 1 numaralı Fine Wine, Crynon ile 2 numaralı King of Bavaria, King of Bavaria arkadaşlar. Evet.
Ama
Burası 7 ve 8 diyoruz. Arkasından 1 ve 2 diyoruz. Varsa sizin atınız da burada. Tabii ki yazabilirsiniz. Ama önceliğimiz bizim 7 ve 8.
Dedem aldı.
Şu iki tane orijin gayet iyi. Tabii ki 1 ve 2'nin orijinleri de iyi arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Bu hepsi her ne hikmetse Amerikan denk gelmiş ama bunlar İngiliz ve İrlanda. İrlandalılar yani İngilizlerle diyelim İngiltere adasıyla Amerika kapışacak burada. 7 ve 8 ile 1 ve 2. Son koşu 7. koşu handikap 4 ve yukarı yaşlı İngilizler 1000 metreye çıkacaklar arkadaşlar. Burada da 8 numaralı The Throne Rose Davis ile ilk atımız. 1 numaralı Modular Magic Connor Beasley ile ikinci atımız. 5 numaralı Beneficiary Sam James. Bu Beneficiary'yi hatırlıyorsunuz herhalde. Daha evvelden koştu, güzel işleri var. Her an bunu tazeleyebilir bu güzel işlerini. Ve 7 numaralı Brandy Station Zach Watley ile.
Ama
8, 1, 5 ve 7 numaralı safkanlar diyoruz. Burayı da 4 atla geçeceğiz. Arkadaşlar biraz tabii katsayılar arttı. Bilet fiyatları da artacak. Biz bunun farkındayız. Ama bu gün Southwell'de güzel bir ikramiye çıkacak. Evet, herkese güzel bir yıl diliyoruz öncelikle. Pazar gününüz hayırlı olsun. Greyville videomuz yayında. Gulfstream videomuz için de premium'u alan arkadaşlarımız rahatlıkla videolarımıza ulaşabilirler.
aman.
Herkese bol şans, hoşça kalın.